Çin'in insanlı uzay programı 1992'de 3 adımlı bir stratejiyle başladı. İlk adımı astronotları uzaya göndermek ve onları güvenli bir şekilde geri getirmekti. Ekim 2023'te Çin ilk insanlı uzay aracı Shenzhou-5'i başarıyla fırlattı. Shenzhou-5 görevi Çin'i Sovyetler Birliği ve ABD'den sonra uzaya insan gönderen 3. ülke yaptı. 2 yıl sonra Çin Shenzhou-6 ile uzaya 2 astronot gönderdi. Astronotlar uzay aracında bilimsel ve tıbbi deneyler yaptı. İkinci adım aralarında araç dışı faaliyet ve yörüngede kenetlenmenin bulunduğu gelişmiş uzay uçuşu teknikleri ve teknolojileri geliştirmekti. Eylül 2008'de Shenzhou 7'nin fırlatılmasının ardından astronot Zhai Zhigang Çin adına 19 dakika 35 saniyelik ilk uzay yürüyüşünü gerçekleştirdi. Böylece Çin, Sovyetler Birliği ve ABD'nin ardından uzayda araç dışı faaliyetler yapan 3. ülke oldu. Zhai Zhigang, Çin'in uzay yürüyüşünü yapan ilk astronotu. Ben uzay aracından çıkmış durumdayım. İyi hissediyorum. Eylül 2011'de Çin ilk deneysel uzay laboratuvarı Tiangong-1'i fırlattı. 5 yıl sonra Çin ülkenin ilk uzay laboratuvarı olarak kabul edilen Tiangong-1'in geliştirilmiş bir versiyonu olan Tiangong-2'yi fırlattı. 2017 yılına kadar Çin'in uzay programının ikinci adımı tamamlanmıştı. Nisan 2017'de Çin'in ilk kargo uzay aracı Tianzhou 1 ve yörüngedeki Tiangong 2 ile otomatik kenetlenmeyi başarıyla gerçekleştirdi ve ardından yörüngede ilk yakıt ikmali gerçekleştirdi. Çin'in insanlı uzay programının üçüncü adımı daima bir insanlı uzay istasyonu kurmak ve işletmek. Çin'in uzay istasyonu çekirdek modül Tianhe ve laboratuvar modülleri Wentian ve Mengtian'dan oluşan 3 modüllü bir temel yapıya sahip bulunuyor. Nisan 2021'de Çin uzay istasyonunun çekirdek modülünü başarıyla uzaya gönderdi. 2 ay sonra yörüngede 3 ay kalacak 3 astronotu taşıyan Shenzhou 12 fırlatıldı. Nie Haisheng, Çinli astronot. Mürettebatımız uzaydaki evimize Tianhe çekirdek modülüne girdi. Eylül 2021'de Shenzhou 12 mürettebatı ve güvenli bir şekilde dünyaya döndü. Bir ay sonra Shenzhou 13 uzaya fırlatıldı. 3 astronot yeni bir rekor kırarak yarım yıl boyunca yörüngede kalacaktı. Mayıs 2022'de Çin'in uzay istasyonuna malzeme götürmek üzere kargo uzay aracı Tianzhou 4 fırlatıldı. Pazar günü Çin mürettebatlı uzay aracı Shenzhou 14'ü fırlattı ve 6 aylık bir görev için uzay istasyonu kombinasyonu 3 astronot gönderdi. Üçlü Tiangong uzay istasyonunun montajını ve inşasını tamamlamak için yer ekibiyle işbirliği yapacak ve onu tek modüllü bir yapıdan 3 modüllü bir ulusal uzay laboratuvarına dönüştürecek. XİNHUA Haber Ajansı muhabirleri Beijing'den bildiriyor.
我们乘组已进入天和1号核心舱。